Arkadaşlar, Eşkıya Dünya beklenmedik bir şekilde yayından kaldırıldı. Peki sebebi neydi? A T V ile parada anlaşamadılar. Ve sonra Oktay Kaynarca çıkıp bir açıklama yaptı. Herkes bunu bitti diye düşündü. Ama arkadaşlar biten bir şey yok. Çekilen üç dört bölüm ellerinde var. Mecbur bir kanalla anlaşacaklar ve gelecekler. Peki hangi kanallarla görüşülüyor sizce? Star T V, T V sekiz ve Exxen. En mantıklısı bana Exxen geliyor. Çünkü Acun bu projeyi kaçırmaz arkadaşlar. Siz de biliyorsunuz. Dizimiz kaldığı yerden devam edecek. Hiç moral bozmaya, can sıkmaya gerek yok. Exxen'de Edo'yu izleyeceksiniz. Ben bunu bundan tam bir buçuk iki sene önce de söylemiştim. Exxen'in yeni çıktığı zamanlarda. Demiştim ki bu projeyi Acun kaçırmaz. Bu sayede dekoder satar. İlk bu haber bizde olduğu için arkadaşlar, bu müjdeyi ilk ben verdiğim için sizden tek ricam abone olup beğenmek. Başka hiçbir şey istemiyorum. Çok güzel sürprizlerim var. İki gün sonra o videoyu da paylaşacağım. Sizden tek ricam abone olup beğenin arkadaşlar.